Evet, yanımda kim var? Sınıfımızın bilim insanı var. Evet, Yiğit yeni yeni konular araştırmış ve bunları sizlerle paylaşmak istiyor, öyle mi Yiğit?
Evet.
Evet. Anlat bakalım, neler öğrendin, neler araştırdın, neler buldun?
Güneş güneş olmasaydı geceleri bazen ayı göremezdik, bazen görürdük ama sabahları bile hep karanlık olurdu. Ondan sonra sadece ışıklar açık kalırdı ama biz olmazdık.
Biz nasıl olmazdık?
Çünkü güneş bize ısı verdiği için olabiliyoruz.
Ha, yani şey, güneş ısı verdiği için, e, ışık verdiği için dünyada yaşam devam ediyor. Eğer güneş olmazsa dünyada yaşam olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Sen o nedenle biz olmazdık diyorsun, değil mi?
Evet.
Evet, bizim yaşam kaynağımız güneş.
Güneş.
Allah'ım ben seni yerim ya.
Bir de güneş olmasaydı Merkür, Venüs ve Dünya buz toplarına döner.
Neye döner?
Buz toplarına.